Ama sen çok tatlısın Ada. Kaça gidiyorsun?
İlkokul bir.
Bu sene mi başladın? Kaan da seneye başlıyor biliyor musun?
Ada okumayı söktü Şehrazat ablası.
Öyle mi? Aferin sana Ada, canım benim.
Bugün burada mı çalışacaksınız?
Evet adacığım.
Annesinin toplantısı var. Bakıcımız da hafta sonları izinli. Getirmek zorunda kaldım. Kusura bakmadın değil mi?
Olur mu öyle şey? Birazdan benim oğlum da gelecek. Beraber oynarlar biz çalışırken.
Selin hazır mı?
Hazır Serdar Bey.
Anne biz geldik.
Hah, geldiler işte. Hoş geldiniz Mihriban abla.
Hoş bulduk.
Kaan gel gel. Bak. Gel bakalım.
Merhaba.
Bak bu Ada.
Merhaba. Merhaba.
Kaan, çok tatlı maşallah.
Başlayalım mı artık çalışmaya?
Tabii tabii.
Hadi bakalım siz karşıya oturun oynayın orada.
Selin, şu taslakların C D'sini verir misin? Dik çatı örnekleri kar birikintisini minimumda tutuyor.
Yani monoblok mu yapacağız?
Yo, monoblok olması şart değil.
İyi o zaman. Şunu...
Bakın tatlılarınız da geldi.
Aa yaşasın yaşasın profiterol.
Al bu senin. Bak bu da senin.
Teşekkür ederim.
Size şu anda cevap veremiyorum. Lütfen sinyalden sonra mesajınızı bırakın.
Şehrazat sevgilim, bu sana bıraktığım üçüncü mesaj. Niye telefonunu hala açmıyorsun? Lütfen beni ara. Lütfen.
Verin bakın.
Ee, bir de şu.
Afiyet olsun.
Toplantıda söylediğim gibi burada malzeme seçimlerine dikkat etmemiz gerekiyor.
Şehrazat, Onur Bey'i arıyor.
Ya ben konuşacağım, ben konuşacağım.
Dur.
Ben bakacağım.
Dur Kaan, dur.
Ya ver bana, bana ver.
Ne diyordum?
Alo.
Çatı.
Alo Onur Bey.
Çatı.
Merhabalar Mihriban Hanım.
Ya ben babamla konuşacağım.
Merhaba Onur Bey. Bir dakika. Onur Bey, Kaan sizi istiyor.
Tamam, ver bakayım.
Alo baba.
Oğlum, ne yapıyorsunuz bakayım siz orada?
Adayla profiterol yiyoruz.
Adamı, o da kimmiş?
Serdar amcanın kızı.
Hmm. Siz Serdar amcayla yemeğe mi çıktınız oğlum?
Hayır, bir odayız. Annemle Serdar amca çalışıyorlar. Annem vereyim mi?
Ver bakayım.
Anne, babam seninle konuşmak istiyor.
Pardon. Efendim.
Şehrazat, sevgilim sana kaç defa mesaj bıraktım. Niye telefonun hala kapalı?
Onur meşgulüm.
Çalışıyor musun?
Evet.
Hmm. Şu her şeyden önemli olan proje. İyi gidiyor mu bari?
Sonra konuşalım. Şu anda müsait değilim.
Tamam. Ben senin çalışmana mani olmayayım. Görüşürüz.
Anne babam buraya mı gelecek?
Hayır oğlum. Nerede kalmıştık?
Çatı meselesindeyiz hala.
Ha.